Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olanlar. 22-29 Aralık haftası bir hafta içerisinde kahve falınızda neler çıktı? Sizin burcunuza göre sizlere özel bir video bu. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. Niyet ettiğiniz, dilediğiniz tüm güzellikler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyorum ve hemen falımızı açıyorum. Bakalım bu haftanın bir sıkıntı gidiyor arkadaşlar. Parça parça bakın bir sıkıntınızı atıyorsunuz ve orasını şimdi söyleyeceğim. Söylüyorum. Hanenizde bir etraf karışıyor arkadaşlar yalnız. İçinizden artık ben bu konuyu çözmeliyim dediğiniz ilişki konuları. İlişkiler birçok aslan için ana konu olacak. Şu gözlüğümü de bir takabilirsem eğer. Şöyle bir size de göstereyim. Falınız bu şekilde arkadaşlar. Neyi çözmeye çalışıyorsunuz? Neyi içselleştirdiniz? Ve bu içselleştirdiğiniz konular hanenizdeki kişilerle ya da sevgili ya da eşinizle alakalı. Aslan burçları için bu hafta ilişkiler konusu arkadaşlar biraz gergin. Nasıl bir gerginlik var? Şimdi altta şu ortada dikkat ederseniz iki kuş kumru gibi diyorum ben bunlara. Şu an ilk gördüğüm o. Haberleşme, konuşma diyeyim burada bir hani iyi bir şeyler almak istiyorsunuz. Bir şeyi ilişkinizde bir şeyi çözmek istiyorsunuz. Bununla alakalı aslında içinizde iyi niyetlisiniz ve bu iyi niyetinizi biraz üstünü kapatmışsınız. Çünkü ya da şöyle diyelim, sevginizin biraz üstünü kapatmışsınız. Neden? Çünkü bazı yaşamış olduğunuz olaylar var bir kere. Şimdi bu olaylarda evet kalbe baktığımız zaman kalp temiz görsellerde gönlünüzü almasını beklediğiniz bir eş ya da partneriniz var. Yoksa bir eşim ya da partnerim yok diyorsanız ailedeki bir kişi, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişinin aslında gönlünüzü almasını bekliyorsunuz. Çünkü burada bir kalp kırıklığı yaşanmış görselleri var falımızda. Yani bireysel olsaydı kimsenin kalbini kırdı da sen ondan bir beklenti içindesin derdim. Ve bu konu aslında bu hafta başı itibariyle kafanızda, bedeninizde, ruhunuzda biraz gerginlik yaratıyor. Biraz demeyeyim arkadaşlar, inceltmeye çalışıyorum ama gerginsiniz. Bakın orası karartılı görsellerde. Şöyle çizeyim. Bir kişi burada, bir kişi burada. Bakın araya konu girmiş, kişi girmiş, ne girmiş, konu neyse neyse mevzu, yani pazartesi günü önünüze almış çıkıyorsunuz. Ve aranızdaki mesafeye dikkat ederseniz pazartesi salı ilişkilerde küslük, kırgınlık devam eden bazı sorunlar gündemde olabilir. Üst bantta evet karşınızdaki kişinin çok fazla takmadığı fakat Size doğru baktığı görselleri de <laughs> var. Burada biraz şey mi diyorum acaba? Yani evet ya, karşınızdaki kişi şimdi şöyle diyor size. Tamam ya haklısın, kusura bakma desem acaba bana bağırır çağırır mı? Gibi böyle bir çekinme var sizden de biraz. Yani bir çekinme, aradaki konularda konuşsam mı konuşmasam mı dürtüsü karşınızdaki kişinin pazartesi, salı çıkıyor. Pazartesi günü kısa konuşmalar yapılabilir. Gerekli olan konuşmalar gibi. Bir konuda aslında salı gününden itibaren kişi önünüze aslında gelecek. Burada yaptığınız konuşmalarda zaten sıkıntı atılan tarafa doğru geliyoruz. Tartışma var arkadaşlar. Karşınıza geliyor. Evet, iyi niyetle geliyor ama konular, mevzularda kabul etmeme mi deyin? Ben haklıyım sen haklı kavgası mı deyin? Çarşambaya kadar bu konular tartışmalarla devam edecek. İki tarafın da evet mi hayır mı diyeyim belirsizliği içinde olduğu, işte ben mi o mu, doğru mu dedi yanlış mı dedi, nereden bakmalıyım, ben haklıyım derken bir taraftan da ya bıraksam mı artık şu konuyu, konuşmasam mı dediğiniz süreçler var. Perşembe günü güzel gün. Perşembe günü bu konuyu aslında çekeleye çekeleye çözdüğünüz görselleri var. Karşı taraf özür dilemek için diretiyor yalnız buradaki görsellerde de. Sanki kafasını çevirmiş böyle kenara doğru size bakarken hayır o doğru değil, kabul etmek istemiyorum der gibi çıkıyor. Çekiliyorsunuz arkadaşlar, gel buraya bak bu bu budur diye. Burada iyi bir telefon alabilirsiniz. Beklenti içinde olduğunuz bir telefon varsa, ilişkilerle dahi olsa bu telefon size gelebilir. Konuşmalarda öncesi çekişme, sonrasında da rahata erdiğiniz bir konuşma, görüşme var. Perşembe, cuma bu konuları çözersiniz arkadaşlar. Buradan çıkan zaten sıkıntılar iki basamak rahatlayacağınız, bu level olarak değerlendirirsek 3-4 basamak ama iki konu, iki mevzu genel olarak rahatlarsınız. Hafta başında aldığınız konu neyse hanenizde, ama ilişkiler olarak Perşembe, cuma özellikle çekişmelerle birlikte karşınızdaki kişi ne kadar kabul etmese de bir taraftan da haklı mı acaba diye düşünse de bu konularla alakalı özür dileme, karşılıklı konuşmalarda denkleşme ya da şöyle diyelim, karşıdaki biraz biraz artık o gurur mu diyelim, burnunu biraz yere indirecek, hafta sonuna güzel girersiniz. Zaten iç dünyanızda aslında bu konularla alakalı iyi haber duymaya, bir şeyleri artık toparlayalım da önümüze bakalım demeye yöneliyor. Şurada dikkat ederseniz bu kişi o, altında da bir ok var. Hafta sonu için ilişkilerde karşınızdaki kişinin sizinle alakalı güzel planları olabilir. Sürprizler olabilir. Yaşamış olduğunuz bu sıkıntıyı böyle arka planda bırakacağınız, rahatlayacağınız, dinginleneceğiniz, böyle dinginleneceğiniz diyecektim. Sakinleyeceğiniz bir hafta sonunuz var diyebilirim. Bir de şurada aslında bir şey var. O ne?
100 gibi geldi ama değilmiş. Temize çıkıyorsunuz ama siz eşelemeyin arkadaşlar ya. Biraz gene eşeleyeceksiniz karşınızdaki kişiyi cumartesi günü ama hani bırakmanız gerekiyor diyeyim biraz da. İş para konuları. İş para konuları bir kere hafta sonu diyeyim hemen. Harcamalara dikkat edin arkadaşlar. Cumartesi pazar harcayacağınız harcamalarda önünüzde yığılabilen borç konuları olabilir bir kere. Buraya dikkat. Çok gıcırdadı, kusura bakmayın bu da. Pazartesi günü elinizde bir iş almışsınız ya da parasal konuları düşünür çıkıyorsunuz. Burada kademe kademe çözmeniz gereken bir konunuz var. İşinizle alakalı bir konu ya da parasal ödemelerle alakalı bir konu diyelim. Gene yeni gelenler için parantez içinde hemen söyleyeyim. Burası maddi kaynaklar. Çalışıyorsanız evet iş yeriniz, çalışmıyorsanız hanenizde cebinize para koyan kişi gibi düşünün. Ya da emekli maaşınız gibi düşünün. Onu nasıl harcayacağınız gibi düşünün. Yani çeşitlendirilmesi gerekiyor çünkü kolektif bir burca ait fal. Şimdi burada kafanıza taktığınız bir konu var arkadaşlar. Karınca gibi ilmek ilmek işlediğiniz, çözmeye çalıştığınız bir konuda önünüze bir kişiyi almışsınız. Hatta bir kişi değil, iki kişiyi almışsınız. Bir tarafa doğru sürüklüyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Ha bu arada bir de burası aynı zamanda eğitim hayatıdır. Onu da söyleyeyim. İki kişiyi almış önünüze sürüklüyorsunuz. İki konu, iki kişi, iki ödeme, işlerinden iki arkadaş gibi çoğaltılabilir. Mevzu pazartesi başlar. Direkt kafanızı gömmüşsünüz yalnız, takmışsınız bu konuya diyeyim ben. Hani böyle bu çözülecek ya, bir dakika ya nasıl olur dediğiniz bir konu. Salı çatır çatır çözüyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde taktığınız kişiler de sanki sizin ittirmenizle birlikte bu konuda yapılması, çözülmesi, belirsizliğin ortadan kalkması adına size destek verecek, öncesinde direten kişiler olarak görünüyor. Bir konuşma, görüşme varsa pazartesi salı günü için, ki özellikle salı günü için, bir bilinmezliğin bir anda ortaya çıkarak karşılıklı konuşmalarda ne kadar önünüze engel çıkarmaya çalışsa da çözeceğiniz bir konu olarak da görünüyor. Çarşamba günü denge görselleri var. Gene aynı şekilde aslında alt bant yoğun görsellerde çıkıyor. Kapıyı açıp hemen geliyorum arkadaşlar. Tekrar merhaba diyelim. Çocuklarım geldi. <laughs> Nerede kalmıştık arkadaşlar? Çarşamba günü denge dedik. Çarşamba günü aslında sanki salı gününden bir konuyu gene böyle almış basamak basamak karşılıklı konuşarak yanınızda bir kişi var. Onu da yanınıza alarak cumaya bağladığınız konular var arkadaşlar. Yani aslında hafta başı aldığınız konularda üst bant temiz görsellerde çıkıyor. Özellikle salı günü konuşma görüşmelerle çözüyorsunuz. Sonra sanki gene orada bazı pürüzler kalmış, bir nokta açılması gerekiyor da cumaya kadar bu konuyla alakalı konuşma konuşma görüşme gel gitler, böyle bir sanki merdiven var, bir yere basamak böyle bir yere çıkmak için, birisiyle görüşmek için mücadele ediyorsunuz. Önünüz açılıyor burada. Cuma özellikle, biraz da cumartesi diyeceğim ama cuma günü çözdüğünüz konular var.
Hafta içi elinize aldığınız konuları cuma çözersiniz cevabını veririz. Ama bakın hafta sonunun karartısı burada. Önünüze maddi kaynaklarınızla alakalı para harcama, sizden para istenmesi, parasal konularda sizi sıkıntıya sokacak bazı görüşme konuşmaları da dikkat etmeniz konusunda uyarıyor. Söylediğim gibi görsellerde çıkmış. Şimdi gelelim buradan da şöyle şunu bir sallayıp şuradaki şu sıkıntı bir gitse dedim. Biraz daha mı sallasaydım? Oo, sallayacağım ben bu falı. Sallayacağım derken tabağı sallayacağım. Parça parça dökünüyor sallayınca da. Kaç tane bilinmez konu var kafanızda? Hani şunu da konuşsam da çözsem dediğiniz konular var. Hani öyle bir değil, iki değil, üç değil falan diye gidiyor. Üst üste koymuşsunuz hepsini. Bu keçi gibi inatçısınız bir konuda. Özellikle iş ve para konularıyla alakalı inat ettiğiniz bir konu var burada. Üstünüze gelenler var yalnız. Hayır öyle yapma, böyle yap. Hayır bekleme. Hayır bekle. Hani gibi. <laughs> Allah hayır etsin <laughs> bu haftanızı. <clears throat> Pazartesi, salı özellikle üzerinize ne inat ediyorsunuz? Bir kalp görseli var iş yerinde. Parasal konularla alakalı ya da işinizle alakalı inat ettiğiniz bir konuda sizi yoldan çevirmeye çalışacak kişiler var. Yoldan çevirebilirler mi? Hayır, çeviremezler. Çok inat etmişsiniz. Bu bu şekilde olacak deyip kişileri geçer görsellerinde çıkıyorsunuz. Hane ilişkiler arkadaşlar bu haftada mesela tabağımızdan ekleyebileceğim. Üstünüze üstünüze gelen, sizden beklenti içinde olan 3 kişi var. Bu ilişkiden çok hanenizde sizi çok rahat bırakmayan kişiler var. Bu kişilerle yapacağınız karşılıklı konuşmalardan ne onların istedikleri oluyor ne sizin istediğiniz oluyor gibi böyle konuşuyorsunuz, havada kalıyor, konuşuyorsunuz, ortada kalıyor görselleri var. İç dünya biraz karışık, daha çok böyle bir iş tarafına koşturuyorsunuz, parasal konuları hallediyorsunuz. Bir geliyorsunuz bu tarafa sanki ailede bir konu, biraz eşeleyeceğiniz bir konu, yalnız onun altından bir şeyler çıkması lazım. Ellerinizi uzatmış böyle sanki çalışıyorsunuz ya da parasal konuları düşünürken o kişi ya da o alanla alakalı da hani ev işi de olabilir tabii ki bu. Kademe kademe bir şeyleri çözmeye çalışacağınız görselleri var. Bu haftanın konusu hafta sonu <laughs> para harcamayın. İlişkilerle alakalı da aslında bazı konuları çözeceksiniz ama çok büyük yapmışsınız. Üstünüze üstünüze aldığınız işler olarak görünüyor. Kafanızın içinde biriktirdiğiniz konular, sırtınıza yük yaptığınız konuları biraz arkada bırakmak isteğiyle başlayıp bir kısmını da arkada bırakacağınız görselleri var arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel bir hafta diliyorum. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, dilek ve istekleriniz, arzularınız olsun. Hayırlısıyla olsun diyelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.